on birinci sınıfların ideal bir haftası nasıl planlanır? Bunu anlattığım bir videoyla karşınızdayım. Çayınızı kahvenizi hazırlayın. Hazırsanız videomuza geçelim. Destek Al on birinci sınıf kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Rojvan Gümüş. Bu videoda özellikle on birinci sınıf arkadaşlarımızın çok büyük sıkıntılar çektiği bir konuya değinmek istiyorum. Haftayı nasıl planlayacağım? İlk dönemi geride bıraktık ve artık önümüzde çok daha zorlayıcı bir ikinci dönem var. Çünkü dört beş ay sonra biz artık on ikinci sınıf öğrencisi sayılacağız. Bu dört beş aylık süreçte bir yandan T Y T mi çalışacağız? on birinci sınıfı nasıl yöneteceğiz? on birde eksiklerimiz var, dokuz onda eksiklerimiz var. Bunları nasıl tamamlayacağız? Aslında hepinizin kafasında büyük bir soru işareti var. Ancak şunu unutmayın arkadaşlar. dört ay gayet uzun bir süre ve gerçekten düzgün, planlı, programlı ilerlendiğinde en azından bir noktaya kadar kendinizi çıkartmaya gayet yetecek bir süre. Örneğin T Y T'de kırk net yapıyorsan rahatlıkla yetmiş nete çıkartırsın. Ya da on birinci sınıf konuların tamamı eksikse en azından on birinci sınıfa ait bir temel atarsın ve bu bile on ikinci sınıfta sana çok büyük katkı sağlar. O yüzden önemli olan şey şu: başlamak, adım atmak, planlamaya başlamak, programlamaya başlamak. Bu videoda size herhangi bir program vermeyeceğim. Herhangi hazır bir program vermeyeceğim. Yani balığı değil, balık tutmayı göstermeye çalışacağım. Çünkü aslında bizim de koçluğumuzu birebir, bireysel bir şekilde yapmamızın en büyük sebebi bu. O yüzden ben size örnek şekilde balık tutmayı öğreteceğim ve siz de bu videodan sonra kendi haftalık programınızı hazırlayabiliyor olacaksınız. Neyse, sözü daha fazla uzatmadan bahsetmem gereken şeylere geçeyim. Haftalık programı yapmanın ilk adımı her gün kaç saat çalışacağız bunu belirlemek. Örneğin bugün pazar günü ve ben bu haftanın planını yapmaya başlıyorum. Pazartesi günü diyelim ki ben etüt merkezine gidiyorum ve akşam onda eve geliyorum, çok yorgun oluyorum ve o gün hiç çalışamayacağım diyelim. Pazartesi gününe sıfır saat yazıyorum. Çarşamba günü gün boyu boş, okulda da bir ton boş dersim var. Çarşamba günü ben beş saati zorlayabilirim. Çarşamba günü beş saat çalışabilirim şeklinde günün, hafta içinin tüm günlerini programa yazmanızı istiyorum. Ben bugün bu kadar saat çalışacağım şeklinde. Burada önemli olan şey şu: bazı arkadaşlar çalışmayı sevmeyebilir ve minimalist düşünebilir. Sizden istediğim şey şu: hafta içi günlerin toplamında en az on on iki saat ders çalışmış olmanız gerekiyor. Bireysel ders çalışmaktan bahsediyorum. Hafta sonuna geldiğimizde de burada önemli bir nokta var. Hafta sonu günlerden birini, ki tavsiyem cumartesidir, maksimum çalışma günü olarak belirlemeniz gerekiyor. Yine burada da ben size bir alt limit vereyim. En az altı saat çalışmanız gerekiyor. Yani maksimum olarak belirlediğimiz bir günde altı saatin altına düşmememiz gerekiyor. Ve bir diğer güzellik de bu noktada yedinci gün, yani pazar gününü, hafta sonunun bir diğer gününü kendinize tatil olarak ayırabilirsiniz. İsterseniz cumartesini tatil yapın, isterseniz pazarı tatil yapın. Ancak dinlenmek de çok önemli. Dinlenmeden ne çalışabiliriz? Ancak dinlenmek de çok önemli. En azından hafta sonunun iki günden birinde hiçbir şekilde ders çalışmadığınız, tamamen dinlendiğiniz bir gün olarak geçirmenizi istiyorum. Çünkü bir motor da soğumadan tekrardan eski randımanında çalışamaz. O yüzden dinlenmeyi es geçmeyin. Şimdi gelelim biz bu günlerde ne çalışacağız? Bu çalışmayı iki farklı opsiyon için yapacağım. İlk opsiyonum, ilk öğrencimiz, yani ilk öğrenci tipimiz daha doğrusu. T Y T'si eksik öğrenci tipi. İlk dönemi kötü geçirmiş öğrenci tipi. on beş tatilde de hiçbir şey yapmamış. Yani bir şeylere sıfırdan başlaması gereken öğrenci tipi. Bu öğrenci hiçbir şekilde kaygıya düşmesin çünkü on birinci sınıfın bitişine daha dört ay var. Dediğim gibi yirmi otuz T Y T neti yetmişlere yükselir. on birinci sınıfta da en azından bir temel illaki atılır. En azından nasıl çalışılır, nasıl masa başına oturulur bunu öğrenmiş olur bu öğrenci. O yüzden bu öğrenci tipindeki arkadaşım senin de bu videoyu pür dikkat izlemeni istiyorum. İlk öğrenci tipimiz T Y T'si her şeyi tamamen sıfır, temeli sıfır olan öğrenci tipimiz. İkinci öğrenci tipimiz de on birinci sınıf konularını hocalarla şu ana kadar paralel yürütmüş ve T Y T adına da en azından böyle altmış yetmiş net yapabilen öğrenci tipimiz. İkinci öğrenci tipimiz de bu olacak. Şimdi gelelim ilk öğrenci tipimizi açıklamaya. İlk öğrenci tipimizin adı Ali olsun. Öncelikle Ali'nin hafta içi günlerde ve hafta sonu günlerde ne yapacak bunları konuşmaya. Ali'nin T Y T'si zayıf olduğu için Ali on birinci sınıfta hocasının anlattığı şeyleri yüksek ihtimalle tam olarak anlamıyor ya da hocanın anlattığı şeyden gereken verimi alsa bile bunu soru bankalarında soru çözümüne ve nete dönüştüremiyor. O yüzden Ali'nin ilk yapması gereken şey T Y T'yi halletmesi. Ve bunu şu şekilde yapmasını tavsiye ediyorum. Her gün bir ders. Atıyorum pazartesi günü üç saat çalışacak. Bu üç saati T Y T matematiğe ayırsın ve pazartesi günü başka bir şey çalışmasın. Salı günü iki saat çalışacak. Bu iki saatini fiziğe ayırsın. T Y T fiziğe, T Y T fizik çalışsın. Bu noktada Ali'den istediğim şey şu. Sayısalcı olan Ali'den istediğim şey şu. Sayısalcı olan Ali'nin T Y T adına çalışması gereken derslerin hafta içi günlerde matematik ve fen dersleri olması gerekiyor. Çünkü benim Ali'ye T Y T çalıştırma sebebim zaten A Y T temelli oluşturmak. O yüzden sosyal ya da dil bilgisine kaçmasını istemiyorum. Tamamen matematik ve fene çalışmasını istiyorum. Bu noktada öğrenci tipleri birbirinden farklı olabiliyor. Bazı öğrenciler bir oturuşta fiziği komple halledip sonra kimyaya başlamayı tercih ediyor. Bazı öğrenciler hafta içinde her dersten fazla fazla çalışmak istiyor. Burada akıllara şu soru geliyor. Ya hocam ben on on iki saat çalışarak ne fizikten ne kimyadan ne biyolojiden bir konu bitirebilirim bir haftada. Zaten arkadaşım ben sizin T Y T fen dersleri adına her hafta bir konu bitirmenizi beklemiyorum. Önümüzde dört ay gibi bir süreç var ve ne kadar konu bitirebilirsek bu bizim için kârdır. Bu bizim cebimize artı net olarak düşer ve en azından yirmi otuz net olan T Y T'mizi on ikinci sınıf yazına geçerken altmış yetmişlere yükseltiriz. on ikinci sınıf yazında da T Y T'yi komple bitiririz, seksen doksanlara çıkarız. O yüzden bir yerden başla. En azından adım at. Ben sıfırım, ben çok kötüyüm deme. Yani Ali, senin hafta içi günlerini T Y T yoğunluklu geçirmen gerekiyor. Peki gelelim hafta sonu günlerine. Hafta sonu günlerinde bu Ali ne yapacak? Özellikle cumartesi günü Ali'nin altı saat çalışmasını istemiştik. Ancak bu noktada yazılı haftaları gibi bazı haftalarda Ali'nin çalışması sekiz dokuz saatlere yükselebilir. Hatta hafta içi günlerde yazılı haftalarında Ali yazılılarına çalışmak için T Y T çalışmayı bırakabilir. Bunlar tabii bazı istisnalar. Ama bu dediğim istisnaların yaşanmaması için Ali'nin özellikle cumartesi günkü çalışmalarında A Y T çalışması gerekiyor. Yani on bir sınıf konusu çalışması gerekiyor. Bu noktada özellikle cumartesi günü Ali'den istediğim en temel çalışma matematik, fizik ve geometri adına olacak. Burada verdiğim örnek sayısalcı Ali için geçerli ancak sözelci ya da eşit ağırlıkçı Ali'nin de matematik ve geometrinin ekinde eşit ağırlıkta en nefret ettiği, en gıcık duyduğu dersi eklemesi onun için yeterli olacaktır. Çünkü gıcık duyduğu dersi düzenli bir şekilde çalışırsa O B P'sini rahatlıkla yüksek tutabilir. Diğer kolay dersleri de o yazılı haftalarında rahatlıkla halledebilir. O yüzden cumartesi gününü baz aldığımızda Ali'nin çalışması gereken iki ders matematik ve geometri ve en çok zorlandığı fen dersi ya da en çok zorlandığı sözel ders şeklinde olması gerekiyor. Tamam, temeli zayıf olan Ali'nin ne yapması gerektiğini belirledik. Ha bu arada Ali'nin yapması gereken şeylerden bahsederken T Y T rutinlerini atlamışım. Ali'nin tabii ki günlük on yirmi soru paragraf ve on yirmi soru çözebiliyorsa problem, çözemiyorsa T Y T matematik adına herhangi bir konu çalışması gerekiyor. on yirmi soru çok az değil mi ya hocam demeyin, on yirmi soru birikerek dört ayda binlerce soru eder. Zaten bizim bu temeli zayıf olan Ali öncelikle ders çalıştırmaya alıştırmamız gerekiyor. Zaten on ikinci sınıfın yazına geldiğinde Ali'nin T Y T rutinleri otuz soru paragraf, otuz soru problem şeklinde değişecektir.
Ve yirmi soru dört ayda iki bin iki yüz kırk soru yapıyor.
Güzel. Şimdi gelelim bu zamana kadar on birinci sınıf konularını hocalarla birlikte yürütebilmiş Mehmet'e, yani ikinci durumumuza, ikinci opsiyonumuza. İkinci öğrencimizin adı da Mehmet olsun. Mehmet'in hafta içi günlerde yapması gereken şey A Y T çalışmaları. Peki hangi gün hangi A Y T dersine çalışacak? Benim burada verebileceğim en büyük tavsiye şu: kendi ders programınıza bakın. Örneğin siz pazartesi günü matematik dersiniz mi var? Sen hocanın ekinde bir video izleme ihtiyacı duymadığın için senin yapman gereken şey matematik dersinin olduğu güne ya da onun bir sonraki güne matematik çalışması eklemek. Yani atıyorum senin pazartesi günü matematik dersin vardı okulda. Sen ya pazartesiye ya da salıya matematik ders çalışması eklemen gerekiyor ki burada tavsiyem benim matematiği pazartesiye eklemen. Atıyorum pazartesinin ekinde sayısal derslerden bir de kimya vardı. Kimyayı da salıya ekleyebilirsin. Bu noktada dengeli bir program oluşturabilmek için işlediğin dersin olduğu güne soru çözüm ve tekrar ekleyerek sen on birinci sınıfı zaten hocanla rahat bir şekilde paralel yürütebilirsin. Bizim programımızı oluştururken en büyük yol göstericimiz okuldaki ders programımız olacak. Peki Mehmet hafta sonu ne yapacak? Mehmet hafta sonunda T Y T çalışmalarını hız kesmeden devam etmesi gerekiyor. Eğer T Y T adına bir eksiği yoksa Mehmet'in A Y T çalışmalarına da devam edebilir ama illaki on birinci sınıf bir öğrencinin T Y T adına eksiği vardır. Bu noktada matematik ve fen eksikleri öncelikli olmak üzere dil bilgisi ve sosyal çalışmalarına kadar Mehmet cumartesi günü hafta sonu günde çalışmasını yapabilir. Yani Mehmet için hafta içi A Y T, hafta sonu T Y T, Ali içinse hafta içi T Y T, hafta sonu A Y T. Özellikle Ali'nin hafta sonu A Y T'si o hafta anlatılan tüm şeylerin tekrar niteliğinde olması gerekiyor tabii. Mehmet'e geri dönmem gerekirse Mehmet'in hafta sonu T Y T çalışmayla ilgili vermem gereken bir diğer taktikse matematik ve geometriyi kesinlikle çalışması yönünde. Özellikle matematikte veya geometride herhangi bir konuda eksiği varsa ya da o konuda eksiği olmasa bile pratik eksiği varsa Mehmet'in özellikle cumartesi günkü çalışmalarında T Y T çalışmalarının büyük bir çoğunluğunu matematik ve geometriye yoğunlaştırmasını tavsiye ediyorum. Çünkü matematik ve geometri demek T Y T adına kırk soru demek. Aslında kırk sorudan fazla bir şey demek. Çünkü sen o kırk soruyu matematikte hızlı yapabiliyorsan sen fene de süre ayırabiliyorsun, Türkçe'ye de süre ayırabiliyorsun. Yani aslında cumartesi günü çalışmış olduğumuz, şimdiden cebimize eklediğimiz o matematik netleri on ikinci sınıfa geçtiğimizde bizim fen netlerimizde de, sosyal netlerimizde, Türkçe netlerimizde etkiliyor. Aslında bizim çok daha hızlı bir T Y T sınavı geçirmemize yardımcı oluyor. O yüzden Mehmet'in hafta sonki T Y T çalışmalarını matematik, geometri yoğunluklu geçirmesini tavsiye ediyorum. Hafta içi de okulla paralel yürütebilir. Ha bu arada Mehmet bazı haftalar özellikle okulda çok yoğun ders işlendiği haftalarda Mehmet cumartesi günkü T Y T çalışmalarını A Y T çalışmalarıyla, yani on bir sınıf çalışmalarıyla yer değiştirebilir. Çünkü çok fazla konu işlenmiş. Onların bir de tekrar edilmesi gerekiyor. Mehmet cumartesi günkü çalışmalarını on bir sınıf konularını ekleyebilir. Ha bu arada Mehmet'in de programını T Y T rutinlerini aksatmadan eklemesi gerekiyor. Bu noktada eğer Türkçesi zayıf bir Mehmet'imiz varsa Mehmet daha çok paragraf yoğunluklu rutinler, matematiği zayıf bir Mehmet'imiz varsa daha çok problem yoğunluklu rutinler yapması gerekiyor. İki farklı öğrenci örneği üzerinden on birinci sınıf bir öğrenci haftalık planı nasıl yapar? Aslında bu videoda size biraz bunlardan bahsetmek istedim. Dediğim gibi verdiğim örnekler tamamen farazi örneklerdi. Ya ben Burada yirmi soru paragraf, on soru problem dedim diye ya da pazartesi salı matematik çalış dedim diye asla ama asla pazartesi salı matematik çalışmayın. Çünkü program dediğimiz şeyler bireysel olmalı ve sizin belki her haftanın sonunda koçluk almıyorsanız eğer bir sonraki hafta neler yapacağınızı kendinize yarım saat oturup planlamanız, programlamanız gerekiyor. O yüzden olabildiğince az örnek vermeye çalıştım. Bu noktada bu videoda balığı değil balık tutmayı kapmanızı tekrardan hatırlatmak istiyorum. Haftalık plan ekinde ideal bir gün planı nasıl olmalı bunu anlattığım videoyu izlemediyseniz kanalımızdaki bu videoyu da ziyaret edebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuzu aşağıda yorumlarda bana sorabilirsiniz. Hoşça kalın.